Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Acil yayınlarının diziler fasikülünden sağlam bir dizi sorusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi A B C üç basamaklı bir sayı ve rastgele seçilen bir A B C sayısının rakamlarının sırasıyla bir aritmetik dizinin ilk üç terimi olma olasılığı nedir diye sorulmuş. Şimdi bu bir olasılık sorusu olduğuna göre hemen bir kesir çizgimizi çekelim ve daha iyi analiz edebilmek için öncelikle tüm durumumuza başlayalım. Elimizde üç basamaklı bir sayı var ve rakamları birbirinden farklıdır denmediği için başlangıca birden dokuza kadarki dokuz farklı rakamı koyabiliriz. Ve diyelim ikinci basamak için sıfırdan dokuza kadar yani on rakamın her birini, aynı şekilde üçüncüsü için de on rakamın her birini koyabiliriz. Dolayısıyla burada elde edebileceğimiz üç basamaklı sayı adedimiz dokuz yüz olacaktır. O halde burada tüm durumumuz dokuz yüz iken yukarıya çıktığımız burada ise bu rakamların sırasıyla bir aritmetik dizinin ilk üç terimi olmasını istiyoruz. Şimdi o halde ortak farktan yola çıkarsak sıfırla başlayalım. R'nin sıfır olduğu durumda buradaki her terim birbirine eşit olacaktır. O halde buna uygun yazabileceğimiz sayılarımız bir, iki, iki, nokta nokta dokuz, dokuz, dokuz. Dolayısıyla buradan dokuz tane sayımız gelecek. Şimdi ortak farkın bir olduğu duruma bakarsak en küçük sayımız bir ile başlayalım. Birer birer artacak. Dolayısıyla bir, iki, üç, iki ile devam edersek iki, üç, dört. En sona geldiğimizde yedi, sekiz en büyük rakamımız dokuz ile bitireceğiz. Dolayısıyla burada yedi tane olacak. Şimdi ortak farkın iki olduğu sayıya bakarsak burada da en küçükle başlarsak ikişer ikişer arttığımızda bir, üç, beş. Aynı şekilde iki için iki arttığımızda iki, dört, altı nokta nokta diyelim. En büyük rakamımız dokuz olacağına göre de iki çıkarttık beş, beşe kadar gelecektir ve buradan da beş tane sayımız gelecek. Fakat dikkat ederseniz şu an bir, iki, üç diye sadece artanları yazıyorum. Bir de üç, iki, bir olarak sıralanabilir. Yani azalan bir sayı dizisi de olabilir. Öncelikle bunu bir bitirelim. Daha sonra bununla ilgili de yorumumuzu yapalım. Şimdi R'nin üç olduğu durumu incelersem yine en küçükle başladım. üç, üç artıyorum. bir, dört, yedi. Daha sonra burası sekiz, burası dokuz olacak. Dolayısıyla da buna uyan üç tane sayımız olacaktır. R'nin eşittir dört olduğu durumda en küçük sayımızla başladım. dört arttık beş, dört arttık dokuz. En büyük sayıya ulaştığımız için burada bitmiş oldu. O halde burada da bir tane sayımız vardır. Şimdi buradaki sayıları topladığım zaman on, altı daha burada on altı tane sayım var. Fakat biz bunların hepsini küçükten büyüğe sıraladık. E bu küçükten büyüğe sıralı demiyor. Sırasıyla bir aritmetik dizi diyor. Mesela bir, iki, üç de bir aritmetik dizinin ardışık terimleri iken üç, iki, bir için de aynı şey geçerlidir. Dolayısıyla her biri için bunu tersten yazdığımızda yine bir aritmetik dizi oluşturacaktır. O halde on altı çarpı ikiden buradan aslında otuz iki tane terim gelmiş oldu. Şimdi yukarıda bir dokuzumuz vardı. Artı bir de buradan otuz iki ekledik. Fakat dikkat edersek burada sıfırı hiç kullanmadık. Çünkü biz artan sayı dizisi yazmıştık.
Dolayısıyla sıfırı en küçük terimimiz olduğuna göre başlangıçta kullanmak zorunda kalırdık. Dolayısıyla sıfırlı artan bir dizi yazamamış olduk. O halde şimdi sıfırı kullanarak oluşturabileceğimiz sayılara bakarsak bu ancak azalan sayı dizisinde kullanılabilir ve ancak son basamağın sıfır olduğu durumda kullanılabilir. O halde son basamağımız sıfırsa bu durumda birer birer artabiliriz. Yani sıfır, bir, iki diye gidebilir veya ikişer ikişer artıp sıfır, iki, dört diye gidebilir. Aynı şekilde üçer üçer arttığında üç, altı diye gidecek. Yani burayı incelediğimizde iki, dört, altı, sekiz diye gidecek. Yani aslında buradan da dört tane sayımız gelmiş olacaktır. O halde bir de bunlara dört eklersek bunların toplamından istenilen durum kırk beş olurken paydamızda da dokuz yüz vardı. Şimdi bunları sadeleştirirsek kırk beşe böldük bir, kırk beşe böldük iki. Sorumuzun cevabı bir bölü yirmi olarak gelir arkadaşlar.